Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili yay burçları. Evet, yay burçlarının Mart ayına bakacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle alalım, yedi. Evet. Şimdi ilk kartımız çok güzel. Güneş. Oo, para kraliçesi, kupa prensi, aziz kartı, para kralı, dünya kartı ve a, ölüm kartı. Evet, ateş ikilisi, ateş dörtlüsü, su ikilisi, toprak dörtlüsü, hava sekizlisi, toprak kralı ve ateş onlusu. Evet, sevgili yay burçları, sevgili yaylar. Evet, biraz e, kendinize gelmişlik görüyorum aslında. Biraz daha düşünceler toparlanmış. En azından bir nebze toparlanmış. Bakalım, itibar ve yükseliş güneş kartına çok güzel. Para kraliçesine görkemli krallık. Kupa prensine karma. Aziz kartına serbest bırakma. Para kralına tutku. Dünya kartına kutlama. Ölüm kartına ise sadakat çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi sevgili yaylar, evet şu anda önünüzü biraz daha e, net görmeye başlamışsınız. Evet, itibar ve yükseliş kartı da bunu destekliyor. Ama tam olarak bulutların dağıldığını söyleyemeyeceğim. Yani hala aslında içinizde biraz e, nasıl derler, bir şey var. Yani bu nasıl bir şey? Sanki ya bir şey yapmışlık var burada. Bir şey yapmışlığın sonucunda, yani verilmiş olduğun, vermiş olduğunuz bir kararın sonucunda yani bir üzüntü yaşanmış aslında. Bu üzüntü biraz travmatik bir üzüntü. Yani şu anda tam olarak e, kafanızdaki bu bulutlar tam olarak çözülmüş değil ama evet çözülecek, aydınlanacak. Ama şunu söyleyeyim, e, evet kendi içinizde biraz aslında yalnız hissediyorsunuz ama aslında bazı şeyleri paylaşabileceğiniz insanlar da var etrafınızda. Yani size iyi gelen, size gerektiği zaman işte yanınızda olan, akıl veren insanlar. Ama çok fazla da kendinize anlatamıyorsunuz. Sanki öyle bir şey var ki Bir şey var burada, yani bir karar verilmiş, bir şey yapılmış. Fakat bunun sonucunda ya keşke böyle olmasaydı gibi bir düşünce hakim olmuş. Ve bunun bakın şu anda iyi durumdasınız aslında ama bundan kurtulamıyorsunuz. Yani <clears throat> belki bir kayıp verdiniz. Belki bir ayrılıktı, bilemiyorum. <clears throat> Ama burada bir şey var. Sanki bir şey kaybedilmiş ve onun üzüntüsü yaşanmış. Ama bu dediğim gibi sisler dağılıyor. Evet, kara bulutlarınız dağılıyor arkadaşlar, sevgili yaylar. <clears throat> Şimdi güneş kartının altında çıkan itibar ve yükseliş bize diyor ki neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Aslında bu bulutların artık biraz, daha doğrusu sislerin dağılması gerekiyor. Ve bu sislerin dağılmasıyla birlikte önünüzü gördüğünüzde aslında çok daha iyi bir döneme gireceksiniz. Fakat bazı şeylere içinizden tam olarak atabilmiş değilsiniz. Biraz e, bu yüzden sanıyorum biraz tutukluk var. Yani aslında biraz yalnız kalmak istiyorsunuz ama bir yandan da insan, bazı insanlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani böyle bir ikilem var aslında burada. Bir sonraki kartımız Para Kraliçesi. Evet, maddi açıdan düzelmeler görüyorum aslında. Altında çıkan kartsa görkemli krallık. Hayatının en bereketli ve değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Yani artık aslında iyi bir döneme girmişsiniz. Kaybettiklerinizi veya geçmişte e, bırakmanız gereken şeyleri artık bırakmanız gerekiyor. Ama yaylar da biraz sanki hmm, nasıl diyeyim, sürekli bir tekrar yaşama var. Yani aklında en azından, daha doğrusu bir tekrar yaşama var gibi görünüyor. Evet, bir kupa prensi çıkmış. Kupa prensi aşkla ilgili bir karttır. Ama altında çıkan kart karma kartı. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersini almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet ve helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Sanıyorum ki bu e, kupa prensi, sanıyorum yani e, özellikle bayanlar için söyleyeceğim. Bir erkekle ilgili yaratılmış bir e, karma var burada arkadaşlar. Biraz kötü bir e, karma olmuş sanki.
Yani bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz, bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Yani bir e, karma yaratılmış burada ve e, yanlış insanları hayatınıza çekmişsiniz. Aslında bakın yanlış sizde değil. Yani yanlış karşı tarafta, yanlış insanları hayatınıza çekmişsiniz ve bunun sonuçlarıyla karşılaşmışsınız. Bu kadar basit aslında. Bir sonraki kartımız Aziz kartı. Altında çıkansa serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak çıkmış. Evet arkadaşlar, bu karmadan aldığınız yara, yani bu kupa prensinden aldığınız yara her neyse, belki bir baba figürü, belki bir kardeş figürü, belki de bir patron, belki de bir e, şey, nasıl diyeyim, sevgili eş, bilemiyorum artık. Patron olamaz sanmıyorum. Bu çünkü biraz gönül bağı ister bu kart. Ama dediğim gibi aziz kartı çıkmış, altındaysa serbest bırak kartı çıkmış. Artık bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bırakın gitsin. Yani geriye doğru bakarak ileriye doğru yürüyemezsiniz. Aslında yolunuz gerçekten açık. Ama sizin içinizdeki savaş bitmemiş. Sizin içinizdeki mücadele bitmemiş arkadaşlar. Sizi durduran da bu zaten. Bir sonraki kartımız Para Kralı. Para Kralı gerçekten aslında hayatınızı çekmek istediğiniz insan tipini e, bence biraz tasvir ediyor burada. E, altında çıkan kartsa tutku kartı. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Evet arkadaşlar, tutku, içinizdeki o tutkuyu tekrar bulmanız gerektiğini düşünüyorum sevgili yay burçları. Biraz e, sanıyorum tutkunuzu kaybetmişsiniz bir takım yaşanmışlıklardan dolayı. Evet, bir sonraki kartımızsa dünya kartı. Çok güzel bir kart. Dünya kartı bütün elementleri ve içindeki her şeyi e, barındırır. Altında çıkan kartımızsa kutlama kartı. Evet arkadaşlar, bir kutlama gözüküyor Mart ayı içerisinde. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Evet, bazen biraz yalnız kalmak istiyor olabilirsiniz. Bazen kendiniz bile kendinize ağır geliyor olabilirsiniz sevgili yaylar. Ama bu e, duygudan çıkmanız gerekiyor bu kutlama e, için. Arkadaşlar, dünya kartı gerçekten aslında size sonsuz seçenekler sunuyor. Ama dediğim gibi bu karmanızı düzeltmeniz, serbest bırakmanız, artık üstüne bir çizgi çekip unutmanız gerekiyor. Yani evet, bir sonraki kartımız ise ölüm kartı arkadaşlar. Ölüm e, manevi olduğu kadar maddi bir ölümü de temsil eder. Fakat altında çıkan kart sadakat kartı.
Ölüm kartı aynı zamanda bir bitişi temsil eder arkadaşlar. Sadakat çıkmış altında. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal demiş. Evet arkadaşlar, demek ki bu sadakat kartında söylenenler sizin için bir bitiş ve yeniden bir doğuş anlamına geliyor. Ama dediğim gibi tabii ki güven duygunu diri tutman ve emin olmadığın konular için ya da e, ne bileyim çok e, gerçekten seni aşırı derecede bir şeylerin dibe çekmesine izin vermemek gibi bir durum olarak da düşünebilirsiniz. Evet, güneş kartının altındaki itibar ve yükselişin altında çıkan ateş ikilisi diyor ki kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Evet arkadaşlar, aslında yayların daha iyi bir döneme girdiğini ama kendilerine gelmelerinin gerekli olduğunu, çünkü e, yenilikleri ve kontratlara e, açık bir zamanda olduklarını ve bu konuda da doğru adımları atmaları için o sislerin dağılması gerektiğini söylüyor. Evet, bir sonraki kartımız Para Kraliçesi, altında görkemli krallık ve ne diyor? Ateş dokuzlusu çıkmış. Pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan diyor. Evet arkadaşlar, bu para kraliçesi altında çıkan bu kart pes etmemenizi ve yaratıcılığınızı korumanızı ve cesur olmanızı söylüyor size. En önemli şey sevgili yaylar, kendinize inanmanız, kendinize güvenmeniz. Başkalarına güvenmek o kadar da doğru bir e, fikir olmayabilir. Önce kendinize güvenin. <clears throat> Evet, Kupa Prensi altındaki karma kartı ve diğer çıkan kart ise samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Şimdi karşı tarafı affetmek için de bunu kullanabiliriz ama kendinizi de affetmek için bunu kullanabiliriz sevgili yaylar. Artık kendinizi de affedebilirsiniz. Evet, hata yapmış olabilirsiniz, yanlış bir kişi seçmiş olabilirsiniz ya da e, yanlış kişilere doğru değer vermiş olabilirsiniz. Neyse konunuz artık, ama kendinizle barışmanız gerekiyor artık. Ve böylece artık e, <clears throat> karma kartında ne diyordu? Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersini almamışsın demektir diyordu ya. İşte burada da diyor ki samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. İçinizde bir şeyleri artık bırakırsanız doğru insanları hayatınıza çekeceksiniz.
Evet, bir sonraki kartımız olan Aziz kartının altında ne çıkmıştı? Serbest bırak çıkmıştı. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven diyordu ve e, düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyordu. Her şey bir anda olmaz değil mi arkadaşlar? Her şey bir anda tamir olmaz, her şey bir anda bozulmaz, her şey bir anda düzelmez. Evet, bazı şeyleri biraz zamana bırakmak gerekiyor. İyileşmek bazen zaman alabilir. Peki altında çıkan nedir serbest bırakırsak? <clears throat> Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. <clears throat> Evet arkadaşlar, para konusunda gerçekten aslında bereketli bir yıla girdiğinizi görüyorum. Ama tabii ki bakın bunların hepsi aslında biraz da sizin elinizde. Evet, bir sonraki kartımız para kralı. Birçok şeye sahip bir kral. Altında çıkan neydi? Tutku kartı. Evet. <clears throat> Onun altındaki kartsa hava sekizlisi. Kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma çıktı tutkunun altında. Evet, içinizdeki bu tutkuyu e, tekrar alevlendirememenizin nedeni muhtemelen <clears throat> aslında bu yanlış kapana kısılmışlık yanılgısı duygusu ve e, özgüven eksikliği. Yani özgüven eksikliği neyden olur? Ben işte hayatıma birini alırsam bana tekrar bunu yapar mı? Ya da işte şu kişiyi affedersem bana tekrar bunu yapar mı? Arkadaşlar, akreple e, şeyin kurbanın hikayesi gibi dereden dereye karşıdan karşıya geçirirken akrep sokmuş. Demiş ki ben seni niye karşıya geçirdiğim halde beni soktun, ben sana yardım ettim. Akrep de demiş ki ya kusura bakma ama benim de fıtratım bu. Yani şimdi bazı insanlar, herkes sizin gibi olamaz. Bazı insanların yaratılışında, fıtratında vardır bazı şeyler. Bunu üzerinize almayın. Ben böyle bir insanken neden böyle bir insan çıktı karşıma sorgusunu yapmak yerine daha çok işte kendi kendinize işte meditatif çalışmalar yapın. Ben bu tarz bir insanı hayatıma çekiyorum diye. Ne tarz bir insan istiyorsanız o tarz insanı hayatınıza çekmeye çalışın. Bu aile fertlerinizdeki duygu durumlarınız için de geçerli. Her şey için geçerli. Ve harekete geçmekten korkma diyor. Harekete geçmekten korkmayın sevgili yaylar. Kendinize güvenin. Evet, bir sonraki kartımız çok güzel bir kart olan dünya kartı. Altında ne çıkmıştı? Kutlama çıkmıştı arkadaşlar. Evet, hayatı kutla diyordu size. Sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti.
Diyor ki yani evet dünya kartı bak, yani sahip olabileceğin o kadar çok şey var ki seçeneklerin çok çok fazla. Dünya kartı çünkü bu. Ama bu kutlamayı yapabilmek için yani önce bir şükret, işte sağlıklıyım, hala nefes alabiliyorum de, kendi içinde kaybolma, kendi düşüncelerinde kaybolma. Bunun yerine evet toprak kralı çıkmış. Ne diyor? Başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması. Evet arkadaşlar, önce bir sağlığınıza şükredin, yaşıyor olduğunuza hala bir şükredin. Ertesi günü uyanabiliyorsanız demek ki hala yapabileceğiniz bir şeyler var demektir. Evet, ölüm kartının altında çıkan neydi? Sadakat kartı. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi korumaktan geçer diyordu. Evet, güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal diyordu. Evet, altında çıkansa çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilgili sağlık sorunları. Evet, ölüm kartının altında çıkan kart bize neler anlatıyor? Evet arkadaşlar, kafaların çok meşgul olduğunu görüyoruz ateş onlusunda. Başkalarından yardım kabul et. Evet arkadaşlar, bu gerçekten bir şeylerinizi, sırlarınızı dürüstçe anlatabildiğiniz bir dostunuz yoksa uzman bir görüş, uzman bir yardım da alabilirsiniz. Gerçekten belki de buna ihtiyacınız var. Belki de gerçekten bir uzman görüşüne ihtiyacınız var. Çünkü psikolojiniz gerçekten gördüğüm kadarıyla bu kadar aslında olumlu şeyler etrafınızda varken görmenizi engelliyor. Hayat dengesini kaybetti demiş. Evet, hayatınız biraz aslında dengesini kaybetmiş ki bu da tamamen sizin iç dünyanızdan kaynaklı, stresten kaynaklı bir e, sıkıntı ve özellikle de stres kaynaklı sağlık sorunlarına işaret ediyor. Dikkatli olun sevgili yaylar. Pekala, karmaya bir bakalım. Evet, karma sana diyor ki çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır ve iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Evet arkadaşlar, burada da daha önce e, teşekkür et, arınmaya niyet et çıkmıştı. Evet, demek ki kendinizi iyileştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki kartımızsa evet, adalet kartı. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol diyor. Evet sevgili yaylar, e, Adaletsizlik konusunu ben sizin yaptığınızı e, düşünmüyorum kartlara baktığım zaman. Yani kartlarda çünkü sizden gelen bir adaletsizlik, sizden gelen bir e, ihanet görünmüyor açıkçası. Sanıyorum ki karşı taraftan aldığınız yaralarla alakalı bu. Bu ailenizin fertleri de olabilir, bir sevgili, bir nişanlı, bir e, eş de olabilir. Ama herkes ettiğini bulacak diyor. O yüzden sen içini ferah tut. Bir sonraki kartımızsa ego kartı. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Ya ne demiştim arkadaşlar? Evet, içinizdeki kişiyi iyileştirmeniz gerekiyor. Eğer bir e, kadınsanız şu an beni izleyen, içinizdeki kız çocuğunu iyileştirin. İçinizdeki genç kadını iyileştirin. Eğer bir erkeksiniz, içinizdeki erkek çocuğunu, içinizdeki o delikanlıyı iyileştirin arkadaşlar. İçinizdeki kişiyi önce iyileştirmeniz gerekiyor ki o aldığı yaralarla, yaralar insanları değiştirir ve dönüştürür arkadaşlar. Şu an dönüştüğünüz şeyden aslında memnun değilsiniz ama ölüm kartı size diyor ki daha değişimin bitmedi senin. Daha bir e, ölüp tekrar dirileceksin. Daha dönüşümün bitmedi. Evet, sancılı olmuş belki biraz ama belki biraz ağır olmuş ama ağır olmasaydı belki de bazı şeyleri anlayamayacaktınız. Evet, son kartımızsa vazgeçme, ilerle çıktı. Evet, isteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Vallahi çok güzel çıktı sevgili yaylar. Evet, yay burçlarının e, kart açılımı gerçekten bence çok güzeldi ve rehber niteliğindeydi. E, ben her zaman biliyorsunuz buna çok dikkat ederim. Ne olduğunu ve ne olması gerektiğini, neyin neden böyle olduğunu anlatması benim için çok daha önemlidir bakımlarda, açılımlarda. Evet arkadaşlar, e, yorumları bu kadarla tutmayı düşünmüyorum. Daha e, açılımlar yapmayı düşünüyorum. Canlı yayında yapacağım. Merak etmeyin. Şu e, videoları bir bitirelim. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.